Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Günlük hava durumu raporlarından anında haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı son verilere göre 1 Nisan Perşembe günü hava durumu nasıl olacak? Ülkenin neredeyse tamamında yağış etkili olacak. Marmara bölgesinde Edirne ve Tekirdağ çevrelerinin çok bulutlu, İstanbul çevrelerinin ise yağışlı geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 15, en düşük derece 2. Karadeniz bölgesi de aynı şekilde yağışlı geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 13, en düşük derece -2. Doğu Anadolu bölgesinde yağış etkili olacak, sulu kar şeklinde. En yüksek derece 19, en düşük derece -3. Güneydoğu Anadolu bölgesinin neredeyse tamamının çok bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 20, en düşük derece 3. Akdeniz bölgesinde yağışlı bir hava hakim olacak. En yüksek derece 18, en düşük derece 1. Ege bölgesinin de yağışlı geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 16, en düşük derece 2. İç Anadolu bölgesinde de yağışlı bir hava hakim olacak. En yüksek derece 13, en düşük derece -1 şeklinde olacak. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.